Sevgili akıllı kadınlar, Oğlak Burcu'na geldik. Oğlak Burcu iş dünyasının efendisi. Lord is Karma, zamanı ve mekanı idare eden, hükmeden Satürn yönetiyor onları. Dolayısıyla onlar beyaz yakalılar, onlar tayyörler, onlar elinde iş, evrak çantalarıyla gezinen insanlar. Eğer onlar olmasaydı ekonomi olmazdı. Para işini acaba oğlaklar mı keşfetti? Belki de bence kesinlikle onlar yapmıştır bu işi. Ticareti mutlaka onlar başlatmıştır. Çünkü onlar dediğim gibi Satürn yönetiyor onları. Satürn de tarımın tanrısıdır. Tarım yapılacak. Her şey topraktan. Her şey topraktan. Toprak zengini oluyorsunuz biliyorsunuz. O topraktan gelecek zamanı ve mekanı en iyi yönetecek. Dolayısıyla yukarıdaki en büyük yöneticiler ve iş adamları Oğlak Burcu olacak. İşte bunu başarabilen ciddi, disiplinli, planlı, serin kanlı, soğukkanlı, güvenilir, hakikaten emin adımlarla böyle ya böyle hakikaten bir devenin böyle lap lap hani çölde yürürken nasıl böyle ağır ağır ama emin emin yürüdüğünü hatırlarsanız benim aklıma bir anda aynen o geliyor. O hayat yolunda asla yan yollara sapmaz, direkt hedefini bilir ve ona doğru gider. Ancak son derece ketum, soğukkanlı, serinkanlı insanlar demiştim ya, o Satürn'ün serinliği, soğukluğu yüzlerinde vardır. Onların ciddiyetinin altında müthiş bir espri gücü vardır. Onu göstermezler ilk anda. Ancak yakın tanıştığınızda o buz duvarları iner ve altından müthiş espritüel, sıcacık bir yürek çıkar. İşte o serin kanlılığına, uzak durmasına, kenarda durmasına, sakin ve sabırlı olmasına sakın aldanmayın. Dediğim gibi içinde dünya tatlısı bir yürek taşıyordur Oğlak burçları. Evet, parasının hesabını iyi yapar, iş planlarını iyi yapar. Bir oğlakla birlikteyseniz hemen size şunu söyleyeyim. En az 5 yıllık tatil planınız hazırdır. Gelecek endişeniz asla olmaz. Evet, çok lüks yaşamıyorsunuz belki ama bu tür riskler ve kaygılarınız da asla olmayacak.